Dostlar, nasılsınız? Ben çok birazcık küçük ama biz imama gidiyoruz. Huysuz kafalı var. Huysuz kafalı. Ay yapma. Huysuz kafalı var. Bugün ben imama gidiyorum.
Arkadaşlar size bir şey
6 tane video oldu. 6 tane.
Size bir şey göstereceğim.
Yetişirsin.
Size bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu kimin harfi? Kimin? William.
İkra Serra.
Evet. O zaman bu kimin harfi?
Isırık böceği.
Ya.
Evet, ısırık böceği.
Hayır.
<laughs> Öyle bir hayvan var. Bir gün ben gördüm, annem dedi o ısırık böceği. <laughs> Evet. Evet, öyle, öyle. İkra, onlar herkes biliyor olduğunu. İkra saçma sapan bir şey. Bu arada İkra kendi harfi yazmayı öğrendi değil mi? Dur. İkra şuraya İkra yaz. Bu arada yazmayı. Bakın. İkra.
İkra.
Bakayım. İkir. İkir yazdın. İkir yaz.
Hayır, İkra.
Bak şimdi öyle değil. Bunlar ne? Öyle değil. Bak. Şimdi şöyle yapacaksın.
Ben işte öyle yapıyorum.
Al.
Lili geldi amına koyayım.
Bir şey yapmadım, bir şey yazma. Korkma. Sen çok sıkıyorsun. Sen şöyle yap.
Yama yama yeniden. Yeniden yama, yeniden koşmasın benim yanıma. Bak korusun.
Evet. Bu arada İkra ben yokken Lili atmış. Bak ya böyle yapmış. Göstersene bir yere çizebilir mi?
Yo, Habibe ablamın çizildi.
Birazcık özledim ben onu. Lili hayır. Tek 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 tek.
La la la. Oy sıkma. Ama
Elim koptu.
M, C, S, E, E,
Hiç kimseyi tanımıyor. Buraya A.
İkra.
Buraya A yap.
A. H.
Göster.
İkra.
Ya da ikri. İki. İkri yazdı.
Bak gördünüz mü? İkra. Serra yaz. Serra. Bana Serra yazmayı göstersene.
Az önce yaptım. Buraya ben yazıyorum. Sen altın. Yaz altına. Burada İkra yazmayı öğrendi. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8.
Yaptım Serra.
Ben çıkıyorum.
Doğru.
Serra. Serra. Ne yapıyorsun? Ama aradığını. Korktum. Elimizde de. Elimizde de yapılıyor.
İka. İka. Kafası öyle.
Ne yapıyor?
Bir dahaki sefer tırmalamasın.
Sizi öpeyim.
Bir dakika. Evet.
Ne yapıyorsun?
Allah. Bir şey çizeyim. Harflerle bir şey çizeceğim. Ver şunu. Ben. Bu.
Bu ekmeği alsam laf yapar mı?
3. Bu 2. Bunlar ve bunlar 4. Bunlar 5.
Ben seni yerim. Koşmasına bak. Bak. Tosun benim tosun.
Bunlar 7. Tut.
Piç am go ah. Acaba tövbe tövbe. Ne?
Oku şunu. Huysuz ikrama.
Huysuz kafa ikram al.
Hayır. Huysuz ikrama.
Ben bir şey yapacağım.
Seni çizeceğim, dur. Seni çizeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar. Sen kamerayı tut beraber. Ben de sizi çekeceğim. Gözüm kapalı çizeyim mi? Gel çiz. Kapat. Ay olmadı, C oldu. Ben şimdi gözüm kapalı çiziyorum. Aç.
Beklemiyorum.
Lily.
Gel su içeyim bakayım.
Hadi dur.
Lili. Habibe abla gel.
Ne oldu?
Çizdim çizdim çizdim. Otur ama ayaklarını oraya. Hazır mısın?
Lili balık gördü.
Hazır mısınız? İlk başta arkadaşlara göster. Al kendin bak.
Bu ne? Ne biçim pişi?
Ben çizemiyorum.
Ay ama seni tırmalayacağım bu sefer de.
Ben şimdi bu gilleri gibi davranacağım.
Ben seni çizeceğim.
Ay çizme. Ben gililiyim İkra.
Tamam.
Meow.
Kedileri oynayamaz.
Meow. Beni çiz.
İşim yok, işim var.
Miau. Miau. Sen me. Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. No. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow. Meow, meow, meow.
Neredesin? Mama.
Meow.
Serra baksana.
Meow. Bakmak yok. Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. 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 Miau, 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 miau. Ah!